bin dokuz yüz doksan üçe gelelim. Artık tek tek gidelim. Uğur Mumcu, e, Mart e,
doksan üç Ocak.
doksan üç Ocak.
yirmi dört Ocak.
yirmi dört.
yirmi dört Ocak doksan üç.
yirmi dört Ocak.
Evet.
Evet.
Uğur Mumcu'yla başladı.
Hı.
Evinden çıktı ve bir arabasına konulan bomba nedeniyle bir suikaste maruz kalıp öldü. Evet hocam.
Şimdi <clears throat> rahmetlik Uğur Mumcu yani e, sol tandanslı bir insandı. Hatta e, öyle bir tavır alınmıştı ki Türkiye o seksen öncesi durumda ona askerlik as, yani yedek subaylık bile vermediler. Er olarak sakıncalı piyade yaptılar.
Sakıncalı piyade yaptırdılar.
O şekilde de askerlik yaptı.
Evet. Ama ancak sonra askerin yönlendirmesiyle bir takım haberler de yaptı.
Fakat e, ha şimdi e, yirmi dört Ocak'ta e, Uğur Mumcu'nun bu suikaste uğramasının hemen arkasından gazetelere bakalım.
Yani o da enteresandır yani. Onu da açıklamak lazım.
Türkiye'deki yani medyanın özellikle Ergenekon'un kontrolünde olması çok enteresan. İnternete girsinler o gün Hürriyet'in, Milliyet'in, Cumhuriyet'in, Sabah'ın işte hangi gazeteler varsa onların manşetlerine bakalım. Hepsi İran'ı gösteriyorlardı.
Evet.
İşte İran parmağı, İran dosyası, Türkiye'deki İran şeyi, katil işte İran'ı gösteriyor vesaire. Gazeteler hep bunu böyle yazdılar. Fakat hadisenin biz Uğur Mumcu'nun o gün için P K K ile derin devletin ilişkilerinin ipuçlarını yakaladığını biliyoruz. Onları yazıyordu. Zaten kardeşi de sonra açıkladı, dedi ki e, bu yeni hazırladığı kitaptan dolayı kendisi birkaç sefer uyarıldı. Bu konuya girme, şey etme diye. Abdullah Öcalan'la ilgili de Bakitu'dan bir görüşme yaptı. Meşhur Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin sağ tandanslı savcılarından biri.
Evet.
Abdullah Öcalan'ın ta öğrenciliğinden beri Bakitu'nun onu bir tutuklama, sonra birileri araya girdi, işte serbest bırakıldı falan.
Serbest bırakma.
yirmi dört Ocak'ta Uğur Mumcu gitti. Onun arkasından o dönemlerde işte rahmetlik Adnan Kahveci ile Eşref Bitlis müştereken Kürt raporu üzerinde çalışıyorlardı. Hatta e, rahmetli Kahveci'yi biliyorum. Ben o dönemlerde kendisine danışmanlık da yaptım üç sene.
Van'dan başlamak üzere Güneydoğu Anadolu bölgesinde epey gezdi dolandı. Geldi gitti, geldi gitti, konuştu onlarla, şu etti bu etti.
Evet.
Bakın yirmi dört Ocak arkasından beş Şubat geldi ve rahmetli Kahveci bir trafik kazasında gitti. Burada şunu söyleyelim. O trafik kazası şöyle hep anlatıldı. Ee, işte e, yanlış yola girdi. Şeyler oradan kalkmıştı. Ben rahmetli Kahveci'nin o üç yıllık şeyini biliyorum. Her hafta sonu mutlaka Ankara'dan İstanbul'a Kartal'a giderdi. Cumartesi pazarı orada geçirirdi. Pazar akşamı eğer kışsa trenle dönüyordu. Yazsa bir Toyota'sı vardı, ondan gidiyordu. Yani bu Nisan ayından ta Ekim ayına kadar Ankara'dan çıkış saati, geçtiği güzergah aşağı yukarı aynıydı. Vakit açısından çok dakikti. Ve Türk derin devletinin de bu genel bir istihbarat anlayışıdır. En başarılı olduğu konu trafik kazalarıdır.
Evet.
Rahmetlik oradan gitti. Onun arkasından beş Şubat on iki gün geçti.
Şimdi Ahmet Özal e, programa bağlanmak istiyormuş. Ben yayında yokken aynı zamanda telefondan e, yani yazışıyorum şu anda.
Hı hı.
E, mesajlaşıyorum. Irak Bağdat'taymış e, kendisi.
Hı.
E, bağlanmak istiyormuş. Arkadaşlarımız o bağlantıyı e, birazdan gerçekleştirecekler. E, haber vereyim e, yönetmen arkadaşımıza. Ahmet Özal e, programa bağlanmak istiyormuş. E, bunu söyledim. Hocam özür diliyorum.
Rahmetli Kahveci beş Şubat'ta gitti. Onun arkasından on yedi Şubat'ta Eşref Bitlis gitti. Eşref Bitlis, şimdi bakın, işte Ankara'daki <coughs> meşhur olay, e, uçağı havaalandı bir toplantı için gelmişti ve Ankara'da yeni mahallede daha uçak tam yükseğe çıkmamıştı, düştü. Henüz olay yerine itfaiye ulaşmadan Genelkurmay'dan buzlanma diye bir açıklama geldi. Bu buzlanma hadisesi o gün Ankara'da artı dört dereceydi sıcaklık ve bu uçaklar eksi elli derecede bile soğuktan düşmüyorlar. Ankara'da artı dört derecede bu uçak nasıl düşer? Bir pır pır uçağı da düşmüyor, Kartal da düşmüyor. Nitekim daha sonra gerek Orta Doğu'dan, gerek İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Ee, bazı profesörlerin yer aldığı bir komisyon olayı inceledi ve buzlanmadan dolayı olmadığını da defalarca söylediler. Bunu da söyletenler askerin içerisinde bir kesimdi. Buna inanmayan bir kesimdi. O dönemde ben de aynı şeyle karşılaştım. Ben de bunu söyledim. Eşref Bitlis'in durumuna biz baktığımız zaman onun daha önce ki jandarma genel komutanı olarak diğer jandarma genel komutanlarından farklı olarak merkezini Diyarbakır'a taşımıştı. Bölgeyle bu kadar yakından ilgileniyordu. Kuzey Irak'ta yaptığı keşiflerde, gerek helikopter keşiflerinde gerek uçak keşiflerinde defalarca Amerikan uçakları tarafından taciz edildiğini medyada da yer aldı. Bunları hepimiz biliyoruz o şeyden. Ee, Eşref Bitlis'ten sonra şuna da dikkat etmek lazım. Askerlerin aynen emniyet müdürleri gibi bir ekipleri vardır. Mesela bir emniyet müdürü bir şehirden bir şehre gittiği zaman arzu ederse işte şu emniyet müdür muavinini, şu daire başkanını, bu şube müdürünü, onları da istiyor ve İçişleri Bakanlığı da buna uyar.
Evet.
Çünkü başarı böyle gelir. Ekibiyle beraber gider. Biz Eşref Bitlis'ten sonra bütün ekibinin ortadan kaldırıldığını görüyoruz. Yani Bahtiyar Aydın'dan tutun, efendime söyleyeyim Mardin e, Jandarma Alay Komutanı'ndan tutun, Tunceli Jandarma Alay Komutanı'ndan tutun ve bunlar hepsi öldürüldüler. Bunların öldürülmesi üzerine Cem Ersever, ki benim hemşerimdir, Cem Ersever çıldırdı ve açıklamalar yapacağım dedi.
Evet.
Bir baktık Cem Ersever ortada yok. Birkaç gün sonra cesedi Ankara'da Elmadağ'da ortaya çıktı. Burada dikkat etmemiz gereken şey süreç nasıl işliyordu? Yani şahıslara pek fazla takılıp kalmayalım. Süreç nasıl işliyordu? Bu rahmetli Özal'ın ölüm sürecine gelindiği zaman o dönemde P K K ile bir e, ateşkes kararına varılmıştı. Hatta Öcalan kendisi bunu ilan etti. P K K da buna uydu. Denildi ki e, yani tamam ateşkes yapalım, görüşmeler başlasın. O sırada Milli Güvenlik Kurulu bu ateşkeste yapılması gereken şeylerin ne olduğu hususunda kırmızı çizgilerini belirlemek üzere toplantılar yaptı ve kademeli bir af programı getirmeye başladı.
Bu kademeli af programında yirmi dört Mayıs günü Milli Güvenlik Kurulu bu tavsiye kararını alıp hükümete bildirdiğinde bir gün sonra Bingöl'deki otuz üç er olayı meydana geldi. Bakın bir gün sonra ve ondan sonra ipler koptu, tekrar ortalık alevlendi.
Evet.
otuz üç er meselesi bugüne kadar televizyonlarda dönemin en yetkili askerleri de konuştular. Mesela Erzurumlu bir orgeneral vardı. Şu anda tipi gözümün önünde hatırlamıyorum. O dönemde işte oranın or- ordu komutanıydı. O bile açıklamalarda bulundu. Söylenen şuydu. Bir sivil otobüsle siz bunları nasıl korumasız gönderirsiniz? Ve bunun çeşitli açıklamaları oldu. Buradan bir çağrı daha yapıyorum. Malatya'nın Kale ilçesi tam Fırat Nehri'nin ağzındadır ve Elazığ Malatya arası yüz kilometredir, ellinci kilometrededir o da. Oradan en son askerler geliyorlar. Bu olay olduktan sonra Cumhuriyet Savcılığı soruşturma yapıyor. Bu Kale Jandarma Karakol Komutanı'nın da ifadesini alıyor. Bu ifadeye bugüne kadar kimse bakmadı. Gidip baksınlar oraya. Diyor ki, ben dedim ki ya bu askerleri nasıl korumasız gönderebiliriz sivil bir otobüsle? Ve zaten şoförler diyor itiraz etti. Gitmeyelim diyordu. Yani biz bunları nasıl götüreceğiz diyorlardı. Koruma yok, şu yok, bu yok. Bunu diyor ben kendi komutanıma bildirdim. Malatya'da bağlı olduğu jandarma komutanına bildirdim. Yanlış hatırlamıyorsam yarbay rütbesindeki komutanına. O diyor Bingöl Jandarma Alay Komutanı olan albaya, ismi de var orada dosyada, telefon açtı. Bu böyle olmaz bu sevkiyat. O astsubay ifadesinde diyor ki, konuşan komutanım peki efendim baş üstüne efendim demeye başladı. Sonra diyor telefonu kapattı. Karşıdan diyor jandarma alay komutanı dedi ki işinize bakın. Sizi ilgilendirmeyen konulardan şey etmeyin, gönderin dedi. Ve bunun üzerine biz de o askerleri öyle gönderdik. Bakın kardeşim, devletin arşivlerinde belge olduğu zaman çorabın bir ipini bir yerden tuttunsa o ipi çektiğin zaman o çorap sökülür. Bunu bizatihi bakın o dosya orada. Malatya Cumhuriyet Savcılığında bu karakol komutanının verdiği ifade alınırsa ortaya çıkar her şey. O yana bu yana hoplamanın anlamı yok.
Yani bu olaylar kendi başına falan gelmiyor. Bir bütünlük içerisinde bu bu şeyler şey diyor, devam ediyor.
Cereyan ediyor, gerçekleşiyor.
Şimdi o dönemde o otuz üç Er olayından sonra Tuğgeneral Bahtiyar Aydın'ın Lice'de vurulması var. Biliyorsun açıkladılar, dediler ki P K K vurdu. Orada o birliğin, yani P K K'nın o kuvvetinin, gerillaların, teröristlerin neyse başında Şemdin Sakık vardı. Şemdin Sakık bunun ifadesini verdi, dosyasında var. Diyor ki biz Kulp kırsalında idik. Etrafımız da sarılmıştı. Bahtiyar Aydın'ı biz öldürmedik diyor. Biz öldürmedik. <coughs> Telsiz konuşmalarını dinliyorduk o zaman. Bunu da söyledik, biz yapmadık. Sarılmıştık. Hiçbirimizin diyor kurtulma ümidi yoktu. O telsiz konuşmalarını dinledik o arada. Yukarıdan gelen bir emirle sarmayı kaldırın dediler ve biz öyle kurtulduk dedi Şemdin Sakık dosyasında.
Evet.